Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videomu izleyenlerin %90'ı abone olmadan izliyor. Abone olup destek çıkarsanız sevinirim. Arkadaşlar, sisteme dönelim. Bugün akşam saati nerelerde yağış gözüküyor? Bugün İzmir'de yağış, Bursa'da yağış, Konya, Adana çevrelerinde yağış gözükecek arkadaşlar. 12 Haziran gece saati Konya çevresinde yağış gözükebilir yine. Sabaha doğru arkadaşlar Kayseri yağış alacak. Ankara, Trabzon yağış alacak. Öğle saati Ankara kuvvetli yağış alacak. İzmir yağış alacak aynı şekilde. Kayseri yağış alacak. Trabzon, Erzurum yağış alacak. Ülkenin çok büyük bir kısmı yağış alacak arkadaşlar. Konya, Antalya, Adana, Kayseri, Bursa civarları yağış alacak aynı şekilde. 13 Haziran günü arkadaşlar yine Erzurum, Trabzon çevrelerinde yağış var. 13 Haziran akşam üzeri Trakya'dan gelen yağışlı sistem var arkadaşlar. Marmara'da gelen. İstanbul, Bursa yağış alacak. Bundan kuvvetli yağış alabilir. Ondan sonra arkadaşlar 14 Haziran saat 9'da Marmara, Ege'yi kaplayacak kadar yağışlar var. Batı Karadeniz'de aynı şekilde kaplayacak. Nerelerde? Zonguldak, Bolu, Düzce, Sakarya, Balıkesir, Bursa, İstanbul, İzmir çevrelerinde yağış gözükecek. İç kısımlara geldikçe arkadaşlar yağışlar kuvvetlenecek. 14 Haziran akşam üzeri yine Ankara kuvvetli yağış, Konya kuvvetli yağış, İstanbul, Bursa, Batı Karadeniz'in çoğu kesimi kuvvetli yağış alacak. 17 Haziran gece saati yine Ankara, Samsun, Kayseri civarı yağış alacak. 17 Haziran sabah saati 6'da Samsun çok çok kuvvetli yağış alabilir.
21 Haziran öğle saati arkadaşlar Erzurum'da çok çok kuvvetli yağış var gözükecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sofya taraflarında çok kuvvetli yağışlar var. Onlar ülkemize şöyle söyleyeyim. 22 Haziran sabah saati İstanbul'un yanık kesiminde çok kuvvetli yağış bırakabilecek. Ama İstanbul'a gelmeyecek gibi duruyor şu anlık. Değişme olasılığı yüksek. Yine aynı şekilde 22 Haziran öğle saati Erzurum, Bursa, İstanbul, Ankara çevreleri yağış alacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağışlar Haziran'ın sonuna kadar yağışlı sistem var. Sıcaklıklar yükselmeyecek gibi duruyor. Yine soğuk hava etkisini gösterecek gibi duruyor. Ama değişme olasılığı yüksek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.